Sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki son olaylardan sonra kripto varlık tarafı çok büyük çöküş ile karşı karşıya kaldı. FTX borsası arkadaşlarım maalesef baskıya dayanamadı ve kendisi çökmeye doğru giderken Binance tarafına kendisini teslim etti aslında, böyle anlatayım size kısaca. Biliyorsunuz ki Binance tarafı BNB Coin'e sahip fakat kendisini BNB Coin'den gelen gelirlere dayamıyor. Kendisi kendi ürettiği gelirlerle işlemine devam ediyor. Ama FTX tarafında böyle bir olay yoktu. FTT token vardı arkadaşlarım, biliyorsunuz ki Binance bunu satacağını söyledi ve buna dayanamayan FTT tokeni de satışlar gelmeye devam etti. Bu token çökerken de arkadaşlarım FTX tarafı maalesef likidite sorunu yaşadı. Yani para yok zaten piyasalarda. Bir de üstüne Binance saldırınca maalesef hayatta kalamadı. Tekrardan CZ tarafı kendisinin bir numara olduğunu tüm piyasaya kanıtladı. Bunu yapmak için tabii ki kendisi için en iyi zamandı. Çünkü arkadaşlarım biliyorsunuz ki ayı sezonu bitince piyasaya çok manyak paralar girmeye başlıyor. Ve borsalarda sıkıntı çıksa bile bunu sağlayacak parayı bir şekilde buluyorlar. Ama ayı sezonlarında batacak kimse kalmıyor, para da kalmıyor piyasalarda. Büyük balık küçük balığa saldırınca galip gelmek zorunda kalıyor arkadaşlarım. Şu anda CZ tarafı bunu yaptı. Paralar olmadığını biliyordu. Piyasalarda para kalmadığını biliyordu. Bunu son anda gerçekleştirdi ayı sezonu bitmeye yakın şekilde. Global taraf dönerken bunu yaptı. Çünkü arkadaşlarım piyasa dönerken bunu yapsaydı FTX borsası bir şekilde bunun altından kalkabilirdi. Fakat bunu sağlayamayacağını bildiği için şu anda tam vakti olduğunu düşündü ve bu saldırıyı gerçekleştirdi. Anlaşmaya vardılar. Evet biliyoruz fakat arkadaşlarım FTX tarafı tüm Bitcoin'leri neredeyse sattı. 32 tane falan kaldı diye biliyorum. Yani böyle bir ortamda bile son dibin aşağısında bir iğne gerçekleştirdi Bitcoin tarafı fakat aşağısında kapatmadık arkadaşlarım. Şimdi hepinizden tepki almaya başlayacağım biliyorum. Yok işte son dip son dip dedin, şu anda o son dibin aşağısında iğne attık muhabbete döneceğini biliyorum. Global bazlı ve Bitcoin bazlı bakınca piyasaların bunu zaten yapmaması gerekiyordu. Fakat aksi bir olay gerçekleştirildi. Borsa battı arkadaşlarım. Koskocaman borsa battı ve biliyorsunuz ki şunu söyleyip duruyordum. Kimi batıracaksın diye. İşte FTX'i batırdılar. Kendi kendilerini batırmaya devam ediyorlar. Küçük yatırımcı arada eziliyor. Evet ama arkadaşlarım şu anda asıl paranın döndüğü kişiler batıyor. FTX tarafı buna kurban gitti. Bu saatten sonra Binance zaten istediğine ulaştı. Global taraf zaten dönmeye hazır. Hatta birazdan göstereceğim sizlere. Ama böyle ayrıyetten olaylar olunca, globalin tersi bir olay olunca, grafik bazlı değil de satış baskılı bir olay olunca maalesef bunu yapılacak bir şey kalmıyor. Kimse kahin değil. Bunu kimse tahmin edemezdi zaten. Binance FTX'i alıyorum muhabbeti döndükten sonra tekrardan satış yapılacağını kimse zaten bilemiyordu arkadaşlarım. Maalesef böyle bir olaydan karşı karşıya kaldık. Şimdi planım ne? Planımda bir değişiklik var mı? Hayır, planımda bir değişiklik yok. 2 gün daha piyasayı izleyeceğim. Eğer o son dibin aşağısında kapanış yaparsak maalesef arkadaşlarım bir düşünceye gitmek zorunda kalabilir. Şu anda biliyorsunuz ki FTX tarafında satılan Bitcoin'leri duyan diğer borsalar Bitcoin aldı. Bitcoin piyasa emri çakarak bunu lehine kullandı arkadaşlarım bir şekilde. Büyük balıklar küçük balığı kısaca yedi. Şimdi herkes keyfine bakacak arkadaşlarım. Maliyeti düşükten herkes Bitcoin sahibi oldu. Bakın 13K'dan değil 17K'dan düşük bir şekilde Bitcoin aldı herkes. Ve bu borsalar arkadaşlarım aptal değil. Biliyorsunuz ki bunlar alım yapıyorsa bir şey vardır zaten burada. Kim 17K'lardan zaten Bitcoin istemez.
FTX tarafında da Bitcoin kalmadığını biliyoruz. Böyle bir ortamın içerisindeyiz. Zaten Binance tarafı da şunu söylüyor. Kendine bir adet tokene dayamayacaksın. Dayarsan seni böyle batırırım diyor FTX tarafına. Yani kısaca racon bile kesiyor adam. Böyle bir ortamdayız. Şimdi bu olay da yaşandı bitti. Hatta Luna 2 diye versiyon diyoruz biz bu olay aslında. FTT tarafı bayağı bir aşağı çekildi çünkü. Şimdi tekrardan piyasada işleri yoluna koymaya çalışacaklardır. Global taraf dönmeye hazır. Amerika'nın ara seçimleri var biliyorsunuz ki bunlardan çıkacak olan karar da çok önemli. Şu seçim hala gerçekleştirilmeye devam ediyor. Henüz sonucunu alamadık. Biraz daha sürecek zaten bu arkadaşlarım. Geçmişte de bu şekilde bir son dibin aşağısında yine gelmişti. Hatta şöyle göstereyim sizlere arkadaşlarım. Bakın burada 12 Ocak 2015'te dip sinyali alıyoruz ve günler geçiyor, yükselişler falan da gelmeye başlıyor aslında. Sonra bir anda piyasa çöküyor. Böyle bir mum geliyor. Son dibinde aşağısında bir mum geliyor burada. Ardından piyasa rally'e giriyor. Tabii ki bu olmak zorunda değil ama böyle benzerlikler de var. Şu andaki olayı ben şöyle düşünüyorum arkadaşlarım. Tabii ki bana şunu söyleyeceksiniz, bunun da farkındayım. İşte sen hep pozitif düşünüyorsun, hiçbir zaman kötü düşünmüyorsun. Hayır arkadaşlarım, teknik bana bunu söyledi. Ben de alımlarımı yaptım, kenara çekildim. Son dibin aşağısında kapanış gelirse de teknik yanılmış olacak. Yapacak da bir şeyimiz zaten kalmayacak. Elimizden geleni yaptık. Bu olayı şöyle yorumluyorum. Ayı sezonu bitiminde son kez CZ tarafı tüm kozlarını kullanarak gücüne güç kattı. Şimdiki boğa sezonu gelirse de çok güçlü bir şekilde yoluna devam edecek arkadaşlarım. Binance tarafı çok güçlü, piyasanın hakimi. Amerika'da zaten bu işe bir el attı. Bitcoin tarafı biliyorsunuz ki zaten Amerika'nın elinde ve CZ'nin elinde. Yani bu ikisi piyasa yönetmeye devam edecek. Şimdi şu soruyu sormaya başlıyoruz. Evet, Bitcoin tarafı arzı sınırlı bir varlık fakat Amerika tarafının elinde olduğu için acaba şu arzı sınırlı varlıklar yükselirken Bitcoin aşağıda kalabilir mi diye düşünmeye başladık. Bu tür sorular da aklımızın bir köşesinde dursun. Ancak arkadaşlarım Kasım'ın 10'una kadar hala risk geçmedi. Lütfen herkes sakin olsun. Altcoin sepetini yayınlarken sizlere şunu söyledim. 10 Kasım'dan önce ben bunu yayınlamak istemiyorum dedim ama siz çok istediniz, sizi kırmamak için mecbur yayınlamak zorunda kaldım. Hatta yayınlarken de 2-3 gün bekleyin sonra almaya karar verirseniz verin diye anlattım sizlere. Evet, belki bu 10 Kasım'a kadar olan süreçte bir alakası yoktu fakat arkadaşlarım 10 Kasım'a kadar da risk olduğunu biliyorduk. Bir de bu olay patlayınca maalesef çok fazla terste kaldığımızı düşünüyorum. Tabii ki buradan toparlayacaktır. Asla geriye adım atmayacaktırlar. Havuzu batırırlarsa daha fazla para kazanamazlar ama havuzu sürdürmeye devam ederlerse ilerleyen zamanlarda daha da fazla para kazanacaklarını biliyoruz. O yüzden bu havuz sistemi bir şekilde devam edecektir. Zaten Bitcoin'in mantığı halvinglerle ilerliyor. Burada da bir kez aynısı yaşandı. Belki de şu anda aynı olay yaşayacağız. Bunu bilemeyiz. Günümüze bakıyoruz. Dip sinyali burada geldi. Zaten 17.500'de altına aynen geçmişte olduğu gibi bir iğne attık. Bu saatten sonra normalde dönmesi gerekiyor. Tabii ki hemen değil. 1-2 hafta daha buralarda süründürmek isteyeceklerdir bizleri. Ama şu anda aynı olay yaşıyoruz gibi duruyor aslında. Şimdi bizim böyle bir düşen trendimiz vardı arkadaşlar. Bunu kırmıştık. Ardından buna retest gibi bir hareket geldi aslında. Tabii ki bunu retest olarak yorumlamak çok doğru değil ama maalesef teknik bazda bakınca Tam anlamıyla bir retest yaptığını görebiliyoruz. Son 24 saatte arkadaşlarım ceplerine 855 milyon dolarlık bir likit sahibi oldu piyasa. Neredeyse 1 milyara kadar ulaştığımızı görüyorsunuz arkadaşlarım. Böyle bir olayın içerisindeyiz. Kaldıraçtan uzak durun diye boşuna demiyorum. Çok riskli bir ortamdayız. 10 Kasım'a kadar da bu risk hala geçmemiş olacaktır. Dikkatli olun yani. Son teyit alacağımız nokta olan Tether dominansında maalesef bir kırılım haftalık bazda gelmedi arkadaşlarım. Tekrar tepki aldığımızı görüyorsunuz. Merak etmeyin, çok uzun sürmeyecektir. Buradan tekrardan ikili tepeyi burada çakacağımızı düşünüyorum. Tether dominansının buralardan aşağı doğru çökeceğini hala düşünüyorum. Çünkü arkadaşlarım veriler hala kötü değil. Hatta şöyle göstereceğim sizlere. Dolar endeksi burada artık üçlü tepe yapıyor arkadaşlarım. Normalde buradan aşağı doğru çökmemiz lazım. Fakat şunu biliyoruz, dolar endeksiyle bağlantısız bir şekilde biz piyasamızı çökerttik. Bunu toparlamak isteyeceklerdir en yakın zamanda. Şu seçimler ve enflasyon verileri geçsin, ondan sonra zaten daha net konuşacağız sizlerle. Ve eğer haftayı bu 109'un aşağısında kapatırsak bu trendi kırıyoruz. Bu noktayı da kırıyoruz arkadaşlarım. Ondan sonra zaten düşüş trendine normalde dolar endeksi girmeye başlıyor. Dolar endeksinin düşüş trendine girdiği yerde de ne olursa olsun piyasalar ralliye girmek zorunda kalıyor. Altın tarafı zaten güzel yükseliyor arkadaşlarım. Gümüş tarafına da bakınca çok güzel yükseldiğimizi zaten görebiliyorsunuz. Şu anda Bitcoin tarafı bundan mahrum kaldı. Bunu en yakın zamanda toparlamaları lazım. Böyle bir daralmanın içerisindeyiz arkadaşlarım. Haftalık bazda biz bunu kırdık fakat ikinci hafta üzerinde kapatmamız lazım. Hala bu ihtimal var. Hala bu ihtimal geçmedi. 20.400 üzerinde kapatmamız lazım ki bu trend kırılmış sayısını hala şu anda maalesef ikinci teyit alamadığımız için kırılmadı arkadaşlarım. Günü daralıyor. Bu şekilde bir ilerleme görüyoruz. Burada daraldığını görüyoruz aslında. Artık 20 Aralık'a kadar zaten bir hareket yapmak zorundayız. Artık o son dibi kıracaksak da, kapanışı orada yapacaksak da 20 Aralık'a kadar süremiz var. 20 Aralık'tan sonra da artık piyasanın yönü belli olmuş olacak. Piyasaya kısa vade bakmayacağım çünkü seçimler var. Seçimlerden çıkacak olan karara göre her şey bir anda değişebilir. Demokratlar ve Cumhuriyetçiler birbirine girmiş durumda şu anda. Trump'ın desteklediği adaylar var. Biden tarafının desteklediği adaylar var. Sonucu bilmiyoruz. Bundan çıkacak olan karara göre zaten piyasalar bir tık daha şekil almaya başlayacaktır. Maalesef zaten total iki tarafı yukarı yönlü kıramadığı için sert düşüşler altcoin'lerde gelebilme ihtimalini biliyorduk. Bu da gelmiş oldu aslında. Amaç işte ben biliyorum, ben şunu söylemiştim muhabbeti değil arkadaşlarım. Biz bunu zaten konuşup duruyorduk. Altcoin almak şu anda mantıklı değil deyip duruyorduk. 10 Kasım'dan sonra risk azalırsa bir tık daha yanaşabiliriz diyorduk hatta ama maalesef buraya da kıramadık. Biz kıramayınca aşağı çökmek zorunda kaldık. Total tarafı burayı kırmıştı. Şu anda tekrardan içerisine girdiğini görüyorsunuz ve destek noktasından tutunduğumuzu görüyorsunuz aslında. Yani evet, FTX tarafı Bitcoin'lerini sattı fakat bir o kadar da alıcı olan kesim vardı. Bunlar da almış oldu aslında güzel bir maliyetten Bitcoin tarafını. Söylediğim gibi kısa vade Bitcoin'e bakmayacağım çünkü seçimden çıkacak olan karar önemli. Haberler kısmına bakıyorsun, ABD hükümeti 214 binden fazla Bitcoin tutuyor. Fed'in zulası Bitcoin arzının %1'inden fazlasının eşittir olduğunu Bu haberde de aslında görebiliyoruz. İşte arkadaşlarım ben de bundan bahsediyordum. Portföy yönetimini güzel yapmanız lazım. Bakın ne oldu mesela, şu anda saçma sapan aksi bir olay gerçekleştirildi ve maalesef bir tık tekniğin dışına çıktık artık. Sürekli şu örneği veriyordum. Belki nükleer silahlara geçerler, 13K tekrar gündem olabilir. Tabii ki bu biraz uçuk bir örnek ama ne olur ne olmaz diye bunu konuşuyordum ve şu anda da bu olmasa bile bunun etkisinde bir olay gerçekleştirildi. Borsa battı arkadaşlarım. Koskocaman FTX borsası batıyordu yani. O yüzden arkadaşlarım düşüş gelmeyecek olsa bile biz düşüş gelecekmiş gibi hazır olmak zorundayız. O yüzden paranızın %100'ünü buralarda girmek gibi bir saçmalık asla yapmayın. Bir kısmını zaten sokabilirsiniz. Çok da mantıklıdır aslında buralardan denemek. Ama ne olur ne olmaz diye kenara bir para ayırmak zorundasınız. Piyasanın tersi pistir. Hala bu ayı sezonundan maalesef çıkamadık. Ki bu olay yaşanmasaydı şu anda tekrardan yukarıya doğru ivmelenmiş gidiyorduk. Çünkü zaten global taraf düzeldi. Hala geç değil, hala toparlayabilirler. Hala 10 Kasım verilerinden sonra güzel alışlar gelebilir. Tekrardan yukarıya doğru gidebiliriz. Piyasa zaten dönerse bunların acısını çok fena çıkaracağız. Sabırlı olmak zorundayız. Maalesef bu tür olaylara da çok fazla aldanmamak lazım. Manipüle olduğunu düşünüyorum bir tık da aslında. Çünkü tam global dönerken bunu yapmaları çok ayrı bir şeydi zaten. Fazla uzatmaya gerek yok. Videoyu beğenenlere teşekkür ederim. Abone olanlar da aramıza hoş geldi. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.